Bakın çok büyük bir yanlış anlaşılma var. En kısa zamanda düzelteceğiz.
Kenan bir şey mi oldu oğlum? Bugün senin telefonların hiç susmadı.
Asude Hanım, telefonunuz koridordaydı da arda arda çalınca ben getirdim efendim.
Bu saatte. Allah Allah. Önemli bir şey var ki. Çalıyor bu saatte. Kim aramış ki?
Gül, bize biraz müsaade eder misin?
Kenan neler oluyor? Bir şey mi var?
Şimdi durum şöyle. Abimin tutuklanma haberi basına sızmış. O yüzden arıyorlar.
Basına mı sızmış? Herkes öğrendi mi yani şimdi? Oğlumun itibarını da yok etmek istiyor bunlar.
Bir şekilde ortaya çıkacaktı. Daha fazla saklayamazdık zaten. Şimdi bir de bununla savaşacağız bir şekilde.
Evet. Yalnız bunun maddi manevi zararları olacak bize. Her şeye hazırlıklı olalım, olur mu?